Beyler, bu toptur. Bu bizim geleceğimiz. Rakibimiz çok iyi ama bizim de silahlarımız var. İşte sizler için tasarladığım prototip. Ayağı %100 saran ve topa sahip olma oranını %47 oranında arttıran müthiş bir silah. Maçta hepimiz bunlardan giyeceğiz. Şimdi hünerlerinizi görelim bakalım. Vur bakalım Yiğido. Güzel. Koş, koş.
Hadi beyler.
Dinamik. Dinamik.
Üstün oldu.
Koşarak. Bu, şu, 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 şu.
Artistlik yapacağına oyununu oyna.
Meto, Emi, kurtardığın topu bana at. Ortadaki psikopatı sen tutacaksın abi. O adam manyak, o adam, o adam manyak. O adam bende olacak var ya. O adam. Buradan ortanı çok beğendim, ortayla at bana. Koydu mu? Bizden iyi olabilirler ama bir şeyi unutuyorlar. Seyirci, seyredin.
Bir, iki, üç. Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi dimdik, dimdik. Arkana gideceksin şimdi.
Geliyor, geliyor.